Merhaba. Yine uygulamalı bir eğitimle karşınızdayım. Bugünkü konumuz ışık ölçüm sistemleri. Fotoğraf makinelerinin üzerinde üç temel ışık ölçüm sistemi var. Bunlardan birincisi değerlendirmeli ışık ölçüm sistemi, ikincisi merkez ağırlıklı ölçüm sistemi, üçüncüsü de nokta ölçüm sistemi. Son söylediğim ölçüm sistemi, yani nokta ölçüm sistemi, giriş seviyesi bir takım makinalarda, bir takım markalar için ne yazık ki yok. Önce ışık ölçüm sistemini e, birazcık anlamaya çalışalım. Makineler yansıyan ışığı ölçüp bunun üzerinden değerler verip fotoğraf çekmemizi sağlıyorlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer makinem diyafram öncelikli moddaysa ben iki değişkeni ayarlıyorum. Diyaframı ve I S O'mu. Karşılık gelen enstantane değerini ise makine işte bu ölçümlerin sonucunda buluyor. Keza enstantane öncelikli moddaysa siz enstantanenizi ve I S O'nuzu ayarlıyorsunuz. Karşılık gelen diyafram değerini yine makine bu ölçüm sistemine göre bulduğu değerle yapıyor. Matrix ölçüm sisteminde ya da değerlendirmeli ölçüm sisteminde makine sizin vizörden gördüğünüz her yeri ölçüyor. Orta bölgeyi daha fazla ölçüyor, kenarları biraz daha az ölçüyor ama sahnenin tamamını ölçüyor. Kış aylarında sokağa çıktınız, fotoğraf çekiyorsunuz ve homojen ışık var, bulutlu bir hava var. Neredeyse hiç yanılmıyor. Bir objenin üzerine noktasal bir ışığın düştüğü ama geri kalan bölgenin çok da aydınlanmadığı, karanlık olduğu durumlarda. Yani ışık ve gölgenin fotoğrafın büyük bir bölümünü kapsadığı durumlarda Matrix ölçüm ya da değerlendirmeli ölçüm sistemi hata yapıyor. Merkez ağırlıklı ölçüm sisteminde ise fotoğraf makinesi merkezden gelen, yani lensin merkezinden gelen ışığı ölçüyor, kenarlara ise hiç bakmıyor. Bu ölçüm sistemi özellikle konuyu ortaya yerleştirdiğiniz, yani bir konu var, üzerine ışık düşüyor, bir insan düşünün, üzerine güzel bir ışık düşüyor ve fotoğrafın ortasında. Neredeyse mükemmel sonuç veriyor. Ancak bunun sorunu da eğer siz konuyu kadrajın sağına ya da soluna yerleştirirseniz ve orta bölge özellikle karanlıksa fotoğraf makinesinin pozometresinin şaşmasına sebep oluyor. Olması gerektiğinden daha aydınlık bir fotoğraf çekmenize sebep oluyor.
Keza nokta ölçüm sistemi de bu ikisinden farklı olarak ben nereyi netlersem orayı ölçüyor. Bir takım durumlarda çok işime yarıyor fakat bir takım durumlardaysa benim hızlıca fotoğraf çekmemi engelliyor. Kontrast ışığın yoğun olduğu, yani mesela bir sahne fotoğrafında sahnede sanatçının üzerine iyi ışık düşmüşken benim çok işimi görüyor. Çünkü ben sahnede sanatçının sadece yüzüyle ilgileniyorum. Yüzünün, gözlerinin net ve doğru çıkmasını, doğru pozlanmasını istiyorum. Geri kalan bölgelerle çok da fazla ilgilenmiyorum. Ancak bunun da tehlikeli bir tarafı var. Eğer yanlışlıkla nokta ölçümü beyazdan, yani ışık kaynağından ya da siyahtan, koyu bölgeden alırsanız da fotoğrafınız çok aydınlık ya da çok karanlık oluyor. İsterseniz bunları uygulamalı olarak görelim. Videonun girişinde sizlere ışık ölçüm sistemleriyle ilgili genel bir bilgi verdim. Konuyu daha iyi kavrayabilmeniz için bir takım örnekler hazırladım. Bu örnekler sayesinde hangi ışık ölçümünün hangi durumlarda hata yaptığını ve hangi durumlarda kullanılacağını daha iyi kavramış olacaksınız. Örneklere geçmeden önce hazırladığım sahneyi anlatayım size. Bir fotoğrafçı figürüm var. Fotoğrafçı figürünü aydınlatan bir harici sürekli ışık kaynağım var ve sonsuz fon oluşturan siyah bir kartonum var. Kullandığım fotoğraf makinesi Sony'nin A yedi R üç modeli ve önüne de yirmi dört yetmiş iki sekiz bir lens takılı. Fotoğraf makinemin ayarlarına gelecek olursam, fotoğraf makinem diyafram öncelikli modda, A modunda ya da Canon kullanıyorsanız A V modunda, e, I S O'm beş yüz, diyaframım da iki sekiz. Biliyorsunuz diyafram öncelikli moddayken siz I S O'yu ve diyaframı ayarlıyorsunuz. Karşılık gelen süre fotoğraf makinesince belirleniyor. Peki bu süre nasıl belirleniyor? Bu süreç nasıl işliyor? İşte bunun için ölçüm sistemine ihtiyacımız var. Ölçüm sistemi nasıl çalışıyor onu bir konuşalım. İlk e, örneğimiz değerlendirmeli ölçüm sistemi üzerinden olacak. Bakın bu ikon, bu gördüğünüz ikon değerlendirmeli ışık ölçümü ikonu. Bu ölçüm sisteminde fotoğraf makinesi sizin kadrajınızdaki her bölgeden ışığı, gelen ışığı ölçüyor. Ama burada orta bölümü biraz daha fazla hesabın, işin, e, hesabın içine katıyor ve toplamda bulduğu değeri süre olarak bize veriyor.
Bu fotoğrafta sıkıntı şurada kaynaklı. Benim arka planı siyah seçmemle ilgili. Siyah konu kadar ışığı yansıtmıyor. Dolayısıyla fotoğraf makinesinin pozometresi de her yeri ölçtüğü için süreyi bir bölü elli saniye verdi. Bence bu süre biraz uzun bir süre. Bunu nereden anlıyorum? Modelimin çeşitli yerlerinde ışığın patladığını görüyorum. Bakın neredeyse ten rengi boyası hiç çıkmamış. Beyaza yakın çıkmış. Bu fotoğraf makinesinin hata yaptığını söylüyor bana. Önce bir netleyelim. Sonra fotoğrafını çekelim. Şimdi fotoğrafa bakacağız. Bakın fotoğrafa baktığımda karşıma çıkan şey figürün patladığı. Arka planınsa siyahtan biraz uzaklaştığı, grileştiği. Ölçüm sistemimi değiştirdiğimde acaba bu daha iyi hale gelecek mi? Buna geçmeden önce Matrix ölçüm sistemi ile ilgili ya da değerlendirmeli ölçüm sistemi ile ilgili söylemem gereken bir iki şey daha var. Tekrar geri döneyim kamera görüntüme. Bakın, değerlendirmeli ölçüm sistemi arka planın karanlık olduğu yerlerde ve ışığın kontrast yaptığı, kontrast oluşturduğu durumlarda büyük bir hata yapar. Buna isterseniz şöyle örnekler verebilirim. Ee, Eminönü'nde fotoğraf çekiyorsunuz. Çok e, gün batımına yakın, böyle kontrast ve yaz ortasındasınız. Kontrast bir ışık var. Ee, bazı yerlerde ışık çok fazla, gölgelerse çok karanlık. İşte böyle durumlarda fotoğraf makinesinin pozometresi özellikle değerlendirmeli ölçümü kullanıyorsanız hata yapacaktır. Arka plan siyah olmasaydı bu hata da bu kadar büyük olmayacaktı. Benim size önerim çok ışık kontrastı olan durumlarda ölçüm sisteminizi değiştirmeniz yönünde. Peki değerlendirmeli ölçüm sistemini en çok hangi durumlarda kullanırım? Homojen ışıkta. Yani e, eve girdiniz, e, evin içerisindeki ışık tavanda bir tane ampul ve her tarafa neredeyse eşit düşüyor homojen bir aydınlatma varsa. Ya da bulutlu bir havada. Ya da arka planın daha aydınlık olduğu durumlarda. Birazcık kontrast ışık bile olsa arka planda eğer bu ışıktan nasibini alıyorsa o zaman değerlendirmeli ölçüm sistemi bütün işinizi çözecektir. İkinci ölçüm sistemimize geçelim. İkinci ölçüm sistemine geçtiğimde bakın her şey çok güzel oldu. Neden? Çünkü Merkez ağırlıklı ölçüm sisteminde fotoğraf makinesi lensin ortasından gelen ve sensörün üzerinde, yani kadrajımın üzerinde orta bölgedeki ışığı ölçerek bir değer veriyor. Bakın az önce bir bölü elli saniye veren fotoğraf makinesi değerler değişmediği halde, yani I S O beş yüz, diyafram iki sekiz olduğu halde bir bölü yüz altmış oldu. Bu da hem arka planın kararmasını sağladı hem de modelimin doğru pozlanmasını sağladı. Bakın dikkat etmeniz gereken şey ikon olarak da karşınızda. Bu merkez ağırlıklı ölçüm sisteminin ikonu. Bu fotoğrafı çektiğimde fotoğrafın bir önceki fotoğraftan çok farklı olduğunu göreceksiniz. Bakın ilk çektiğim, Matrix ölçümde çektiğim fotoğraf ya da değerlendirmeli ölçümde çektiğim fotoğraf ve merkez ağırlıklı ölçümde çektiğim fotoğraf. Merkez ağırlıklı ölçüm sistemi konunun ortada olduğu, ışığın da konunun üzerine iyi düştüğü durumlarda kullanılır. Bakın burada hem konum ortadaydı hem de ışık konunun üzerine çok güzel düşüyordu. Bu ölçüm sisteminin yanıldığı yerlerse konunun ortada olmadığı yerler olacak. Bakın modelin yerini değiştireceğim. Sola alacağım. Işığı da yer değiştirmediğim, ışığın yerinin değişmediği durum olsa bile fotoğraf makinesinde bu değer, yani enstantane değeri dramatik ölçüde uzayacak. Gördüğünüz gibi modelin yerini değiştirdim. Modelin üzerine hala ışık düşüyor ama fotoğraf makinesinin pozometresi yanıldı. Yanılgısının temel sebebi şu. Fotoğraf makinesi merkez ağırlıklı ölçüm yapıyor ve merkezim siyah. Siyah olduğu için de fotoğraf makinesi diğer hiçbir yere bakmıyor. Sadece merkez bölgeye, bu orta bölgeye bakıyor. Bu orta bölgeye baktığı için de bakın netlik noktamın yerini değiştirsem bile ölçüm değişmiyor. bir bölü yirmi saniye. Az önce bir bölü yüz altmış olan süren bir bölü yirmi saniyeye kadar uzadı. Bu haliyle fotoğraf çekersem fotoğrafın çok patlamış olduğunu, zaten buradan da belli oluyor. Kol ve yüzde net bir şekilde ışığın çok parladığı gözüküyor. Bunu aşmak için de ışık ölçümünü tekrar değiştirmem gerekir. Unutmayın, merkez ağırlıklı ölçüm sisteminde özellikle konunun merkeze gelmesi gerektiği ve üzerine de iyi bir ışık düşmesi gerektiğinin farkında olun lütfen.
Şimdi ışık ölçüm sistemini değiştireceğim ve konuyun üzerindeki ya da bu arka plandaki fazla ışığı giderebilecek miyim bir görelim. Buradaki ikondan da gördüğünüz gibi merkez ağırlıklı ölçüm sisteminden nokta ölçüm sistemine geçiş yaptım. Nokta ölçümüne geçiş yaptığımda sanki hiçbir şey değişmemiş gibi görünüyor. Çünkü netlik noktam doğru yerde değil. Diğer iki ölçüm sisteminden farklı olarak, yani birinci ölçüm sisteminde fotoğraf makinesi, değerlendirmeli ölçüm sistemi için konuşuyorum. Fotoğraf makinesi kadrajımın her yerini ölçüyordu. Merkezi biraz fazla ölçüyordu. İkinci ölçüm sistemi olan merkez ölçümde merkezi ölçüyordu sadece, kenarlara hiç bakmıyordu. Nokta ölçüm sisteminde ise fotoğraf makinesi ben nereye netlersem oraya bakıyor ve orayı ölçüyor. Bakın şu anda bir bölü on üç olan süre modelin yüzüne netliğimi getirdiğimde bir anda pozumu doğru hale getirdi. Siyahım daha siyah oldu ve sürem de bir bölü seksen saniye oldu. Şimdi şunu anlamanız gerekiyor. Nokta ölçüm sistemi de buradaki problemi bu koşullar için çözdü. Nokta ölçüm sisteminin de hata yaptığı yerler var. Hata yaptığı başlıca konulardan bir tanesi, eğer ben yanlışlıkla iyi yansıyan yüzeyden, yani burada modelin yüzünden değil de daha karanlık bir yerden ölçüm alırsam. Mesela burada kadrajda şu sağ üst köşe çok karanlık. Bakın buraya getirdiğim zaman bir bölü altı saniye model daha önceki bütün çekimlerden daha fazla ışık aldı. Eğer ışığı çok yansıtan bir yüzeye gelirsem, bakın beyaza getirdim. Beyaz da ışığı çok yansıttığı için bir bölü iki yüz elli saniye sürem kısaldı. Fakat bu sefer de modelin yüzünü kaybettim. Demek ki beyaz bir yüzey değil, burada modelin yüzü önemli olduğu için yüzünden bir ölçüm almam gerekiyor. Bakın bir bölü seksen saniye. Her çektiğim fotoğrafta değişecektir. İsterseniz bunlarla ilgili de birer tane fotoğraf çekelim. Ee, sonra e, bu fotoğrafları karşılaştıralım. İlk çekeceğim fotoğraf doğru yerden pozladığım, yani modelin yüzünden pozladığım. Bakın ne çok açık renk ne de çok koyu renk. Yani insan teni tonunda bir renk üzerinden ölçümümü yapıyorum. Makina bir bölü seksen saniye veriyor. beş yüz I S O ve iki sekiz diyaframda ve nokta ölçümde. Fotoğrafı çekiyorum. Birinci fotoğrafım.
Bakın fotoğraf oldukça iyi pozlandı. Siyahlar güzel bir siyah. Burada şu bölgenin biraz gri olmasının sebebi ışık kaynağımın yönünü hiç değiştirmedim. Eğer ışık kaynağımı da modelimi değiştirdiğim zaman ışık kaynağımı da ona uygun düşecek şekilde değiştirseydim buralarında daha fazla karardığını görecektiniz. Şimdi yanlış yerlerden pozladığımda ne oluyor? Bir de ona bakalım. İlk yanlış pozlamam ışığı çok yansıtan bir yüzey. Mesela çok beyaz bir yüzey. Buraya tıklıyorum bakın. Netliğimi yapayım ve bir fotoğraf çekeyim. Gördüğünüz gibi ilk fotoğrafta iyi pozlanmıştı, yüz doğru çıkmıştı. Hiçbir yerde neredeyse bir patlama yok. Sadece şuralarda highlight diyebileceğimiz küçük bölgeler var. Buralar ışığı biraz fazla yansıtıyor, boyadan kaynaklı. Normalde insan cildinde bu olmazdı. İkinci fotoğrafımda ise bakın beyaza göre ölçtüğüm için fotoğraf çok karardı. Bu arada yine boya kaynaklı. Bakın buradaki highlight ya da yansımalar kaybolmadı. Şimdi üçüncü duruma bakalım. Tamamen çok koyu bir yerden ölçüm yaparsam. Bakın burada ölçümü siyah üzerinden yapacağım. Nedeni şu, fotoğraf makinesinin ne kadar fazla pozlayabileceğine bakalım. Sürem bir bölü on beş saniye oldu. Tekrar bir netlik yapayım. Evet, netliği yaptım ve bir fotoğraf çekeyim. Sonuca baktığımızda da doğru pozlanmış fotoğraf. Nokta ölçümünde direkt yüzden ölçtüm. Çok beyaz bir yerden ölçtüm. Ve son olarak siyah bir yerden ölçtüğüm fotoğraf. Nokta ölçüm kullanılırken çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ölçüm yerimin netlik yerime eşit olduğunu hiç unutmuyorum. Yani ben nereyi netliyorsam fotoğraf makinesi orayı ölçüyor. Eğer yanlış bir yeri netlersem fotoğraf makinesinde da sonuçlar istendiği gibi çıkmayacaktır. Ee, sürekli olarak bu dönemde yeni yeni videolarla karşınızda olacağız. Bu videolara ulaşabilmeniz e, internet sitemize ya da YouTube kanalına üye olmanızla mümkün. E, bizi izlemeye devam edin.